Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adını her zaman hatırlayamadığım bir oyununuzla karşınızdayım. Hemen şöyle başlayalım. Bu arada yanımda Sarişko var. Sarişko, evet. Arkadaşlar ben bazen videolarda çok hızlı konuştuğumu farkında olmuyorum. Şu an bile hızlı konuşuyor olabilirim. Hızlı konuşuyor muyum?
Konuşuyoruz.
Çok hızlı konuşuyorum. Evet, hemen başladım arkadaşlar. Sıkıyorum adamları. Sıkıyorum. Demiştik. Aa, öleceğim. Gelmesin lütfen. Hadi. Ya sadece bir sus ya. Ne güzel taktik bulmuşum. Arkadaşlar şu videolarda da bir reklam çıkmazsa olmuyor. Şöyle basıyorum. Hazırım. Başla. Taktiğimi yapamadım bu sefer. Dur yapacağım şimdi. Taktik başlasın. Hayır. Gel. Hayır atla atla. Atladı. Neredeyse atlamıyordu. Gelmeseydiniz ya. Hadi. Bir, bir tane öldü. Hadi. Kardeşim bak sen git ben. Yes.
Oh, çok zor. Bak. Oyun gıcık. Bildiğin gıcık ya. İki de reklam sokuyor. Bir, iki, max oldu. Üç. Başladım. Hayır. Vurdu. Öldüm. Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Şu bir reklam çıkmaz.
Hey, have you heard about Factory World? It's addictive, relaxing, and stress-free mobile
Baş.
Beş, yedi, altı.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen şu arkaya gidip bakalım. Kontrol edelim ne oluyormuş. Şunu alsam, bunu upgrade ediyorum. Artık daha güçlü bu mu? Ha, bunu almaya gerek yok.
Oyun başlattın mı?
Şimdi başlatacağım. Ve başlattım. Şu an, şu an bayağı can götürüyor. Hayır, telefon. Telefon oldu. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Kırmızılar gelmezse iyidir. Hepsi geliyor. Ölecekler, az canları. Öldü. Yes. Aa, bu niye bu kadar zor? Çıldıracağım. Ben de kafayı yiyeceğim. İkidir reklam çıkıyor. Değil mi arkadaş? Heh. Ay, sinirim bozuldu az önce arkadaşlar. Hep reklam çıktı. Şuna mı bassak? Yoksa gelip bunu mu upgrade etsek? Bence bu. Aa, son upgrade'inmiş bu. Şu, şu amcaya gidelim.
Hadi.
Şunu alalım. yüz on T L'miz kaldı. Tamam.
Hadi başlat oyunu.
Başlattım. Çok hızlı vuracağız. Ya arkada neden gelmişler ya?
Arkadan hemen gelmişler. Arkadan hemen gelmişler ama. Arkadan hemen gelmiş.
Zombi mi yoksa kurtulan mı? Kurtulan oyuncu bir.
Evet, şuraya bastık. Hemen şuraya geçeyim ben. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. yüz yirmi sekiz param var. Bunu aldım. Yes. Artık daha kolay olacak. Gelmişler bile. Ay, gelmişler. Nasıl geliyorlar o kadar hızlı ya? Yeter ama. Ne kadar hızlı gelebilirler. Evet arkadaşlar, hemen şöyle tamir ettik, gidiyorum tepeye. Sare'nin dediği taktiği yapacağım. Sare bana taktik verdi. Buradan başlayacağım. Ama tam buradan. Adamlar gelince vurayım diye. Şöyle. Evet, başladı. Başlarını dök. Değil mi? Öl! Öyle. Ölür müsün arkadaşım? Ha? Yes. <laughs> Sinirim bozuldu. Artık her şeyimiz max. Ve, ve yeni bölüme geçeceğiz. Bu zaten arada bir çalışıyor. Oğlum Mahmut da burada.
Ya te şimdi tam yukarı çık öyle yap bir de.
Hayır. Tam buradan başlayınca buradan gelenleri vurabiliyorum ya. Ölmüyorlar.
Uğraş. Kırmızılı var ya. Hadi gel. Tepeye kaç. Gelemez ki. Geliyor, geliyor, vallahi geliyor. Gelene kadar. Yes. Sonunda arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere ve bye bye.